Chat'in yeri okunmuyor mu arkadaşlar? Lidya ablanız chat'in yerini değiştir diyor. Aşkım, sevgilim seni hoparlöre veriyorum şu anda. Ses ve görüntü canlı yayına gidecekti. Verdim.
Niye veriyorsun ya? Ben izin verdim mi böyle bir şeye?
Senin verip vermem önemli değil. Ee, arkadaşlar chat'e bir spam yazar mısınız? Bir şeyler yazar mısınız? Okuyabiliyor musun hayatım chat'i şu anda?
Bebeğim önemli olan benim okumam değil ki.
Baksana nasıl gözüküyor?
Yani
Gözükmüyorsa haftaya bir tane daha bir şey alalım. Ee, <laughs> ameliyat, doktor. Yeni lens.
ay şimdi geldi.
Nasıl gözüküyor hayatım şu an? Oldu mu? Chat. Niye gülüyorsun? Bir dakika gülme, komik bir şey yok ortada.
Ya iyi tamam tamam o zaman bundan sonra şey yaparsın sen. Söyle e, Ramo'ya falan editörlerine shortsları ben kendim yapacağım artık de. Çünkü ben chat'i böyle kullanmak istiyorum de.
Tamam, ne, nereye nereye koyayım chatimi? Chatimi nereye koyayım?
Şimdi bir şey derdim sana ama <laughs> demeyeceğim.
Bir dakika, götüne sok diyeceksen bozuşuruz ama. Terbiyesizlik yapma.
Aa hiç ağzımdan öyle bir şey çıktı mı?
Terbiyesizlik yapma, ben senin nasıl bir deccal olduğunu biliyorum. Beni kandırmaya çalışma burada.
Ne kadar ayıp ya şu söylediklerin.
Ya bana ya, WhatsApp'tan yazdıklarını vereyim mi ekrana? O Raşit yazmışım bana. <laughs>
<laughs> Ben hayatta öyle bir şey yazmam.
İnsan aşkım sevgilim ne yapıyorsun yazar, o Raşit yazmış bana. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Şu an resmen yalan söylüyorsun bu arada.
Ben büyük yalancıyım ben ya. <laughs> Sen hiç öyle şeyler yapma.
Göster bakayım var mı öyle bir şey?
<laughs> Göstereyim mi? Bak açar gösteririm.
Göster.
Tamam bekle lan. Bekle lan. Chat'im bekleyin, WhatsApp'ı açacağım. Bir saniye bekleyin. Ya sen çok şerefsiz bir insansın. Sen çok şerefsiz bir insansın. Ah. Sen ger net ya chat bak. Ne yazıyor? Bu mesaj silindi yazıyor. on dokuz otuz demin tele. Orada orospu Raşit yazıyordu bu arada. <laughs> Gülme gülme. <laughs> İyi mi chat'in yeri? İyiyse bırakıyorum böyle. <laughs>
Dur bilmiyorum Ramo'ya sorarım şimdi.
Bak. Mi, mi, millete e, ilişki konusunda kötü örnek oluyoruz. <laughs> Millete ilişki konusunda kötü örnek oluyoruz. Millet diyecek ki bunların ilişkisi ne biçim. Arkadaşlar kız arkadaşınızın size Raşit demesine izin vermeyin.
<laughs> Salak insanlara niye millet orospu desin zaten.
<laughs> Tamam hadi öptüm seni.
Ben de öptüm de bok gibi oldu chat'in yeri bu arada.
Tamam bebeğim, ayarlarız biz onu. Hadi öptüm.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay. O Raşit yazıyor bana ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Bana her gün kız arkadaşım Raşit. <laughs> Ya işte o S on iki demesin mesela, onu ayarlayın. Kamerayı yukarı al, chat'i de altına koy abi. Kameramı yukarıya alıyorum, chat'i de onun altına mı koyuyorum? Milletin kafasını kapatıyorum ama kameramla şu anda. Nasıl oldu? Böyle mi? Vlog da çok iyi sardı gitti abi, eline sağlık. Eyvallah Şeza. Bence okeyiz şu an. Tam ekranda izlerken herkes görür neyin nerede olduğunu. Abi küçültme. Kamerayı. Ben okey gibi şu anda. Okey diyorsanız yayında chat izliyor. Chat'i şuraya al, buraya al. Aynen aynen yazın. Buraya yazın tamam. <laughs>
Serbest mi yazmak ya?
Ya serbest Lidya ablaları diyorsa benim kardeşlerim de desin.
Kanka paslı burası. Buraya kilitleyebilirsin.
Herkes tek tek hakaret ettiyse aldık mı isimlerini? Açıyorum davaları.
Ne diyorsun ya? Herkes tek tek hakaret ettiyse aldık mı isimlerini diyor. Açıyorum dava diyor. Hayır.
<laughs> Tezgah lan bu.
Ne ben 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 yazmadım.
Hayır. Chat'i, chatime dava açamazsın. İfadeye gidip onaylarım ben. <laughs> İfadede <laughs> onaylayacağım. O benim doğrudur. <laughs>